Bu güzelliğin adı Zeynel Bey Türbesi. on dördüncü yüzyılda yapılmış ve muhteşem bir görüntüsü var. Hasankeyf'te sular altında kalan kentten taşınan, tek parça olarak taşınan ilk eser. Hani biraz hatırlarsınız belki devasa aletlerle böyle dağları geçirmişlerdi. Geldiği nokta burası. Dış yapısı silindir, iç yapısı sekizgen olan bir eser karşınızda. Hasankeyf enteresan bir yer, yaklaşık on iki bin yıllık geçmişi var. Bu gördüğünüz dağa kazınmış yerlerde aslında onların mağara evleri de diyebiliriz. Şu anda üç aile halen orada yaşıyor ve hayvancılıkla geçimini sürdürüyor. bin dokuz yüz yetmişlere kadar da burada yaşamış halk. Hasankeyf'teyiz. Hasankeyf'in kendine geldik. Yani o tarafta değil bu taraftayız. Eski kentteyiz. Şimdi birazdan buraları gezeceğiz. Yaklaşık su elli metre yükseldiği için kentin birçok yeri sular altında kaldı. Bunlardan bir tanesi de arama motoruna Hasankeyf yazdığınızda çıkan bir eski köprü vardı. O da burada sular altında kalmış. Kaleyi korumayı başarmışlar. Hadi kaleyi görelim.
Küçüklüğüm hep buradaki mağaralarda, buradaki kalenin tepesine geçmiş. O yüzden çok iyi hatırlıyorum şu anda bastığımız yerleri adım adım çok iyi hatırlıyorum şu anda.
Peki bu yani mağaraların içine ev yapma fikri buraların yazları çok sıcak, kışları çok soğuk, karlı falan olmasından dolayı.
Bunun etkisi çok fazla çünkü sıcak bir iklime sahip bu bölge, Güneydoğu bölgesi. O yüzden kayaların da kireç olması sebebiyle yazları serin, kışları sıcak oluyor. O yüzden insanlar da hem iklim nedeniyle hem de koruma maksadıyla doğal olarak insanlar mağaralarda yaşamlarını devam ettirmişler. bin dokuz yüz yetmişe kadar da insanlar burada yaşamlarını devam ettiriyorlardı. O yüzden şu anda yani Hasankeyf merkezinde yani altmış yaş üzeri diyelim. Kime sorarsanız hangi mağarada doğdun, neredesin evin hemen size gösterecektir. Yani herkes hatırlıyor bir şekilde.